Evet Emre abi, İzmit okuma programı hakkında görüşlerinizi alalım.
Kardeşim, program çok güzel geçti. Emeği geçen tüm kardeşlerden, abilerden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Okuma programımızı gerçekleştirdik. Rabbim inşallah bu güzel uhuvvet ve okuma programını bir daha bizlere nasip eyler.
Emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Allah böyle programlarda tekrar bizi kavuştursun. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Okuma programına ilk defa katıldım. Bütün arkadaşlarımızdan, dershanemizden Allah razı olsun. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim herkese.